Evet arkadaşlar, yine Clash Royale tekrardan yine kupa kasmaya devam ediyoruz. En son zaten kaldığımız yerdeyiz. Devam. Hiçbir şey değişmedi, her şey aynı. Gecenin biri. Gecenin birinde Clash Royale oynayan kafama sokayım. Neyse. Bu kadar. <laughs> Şu an gece olduğu için kafa şu an çok fazla çalışmıyor benim. <laughs> Bu kadar. <laughs> Abo. Hallettik ya orayı. Başka bir şey yapmam gerek yok bence. Yavru ejder vur artık. Tamam. Oo. Dümdüz kafes dikeceğim. Başka çünkü elimde şu an elimde 4 tane büyü var. Bu arada kafes ne kadar ballı diktim. Aç ana kuleyi. Sus. Lütfen. Çok sinirliyim. Ya bir tane de vursun o. Yapacak bir şey yok. Şu an. Gece olduğundan dolayı refleks yok. Reflex is coming. Oh my god. Bir de emoji atıyor değil mi bu? Oo. Tek atmıyor değil mi? Atmıyormuş. Kafayı yersin. Bir ince atacak diye tahmin ediyorum. Tahminime sokayım. E şimdi bir ince atacak işte. Bu problem. Dururken yürüyor sayılıyor lan. O yüzden daha az hasar yiyor. İyi, ne güzel. Ay, evrimli şövalye başı edecek ya. Üzücü olan o. Senin de binici şey oynadığın aklını sikeyim. Başka bir şey demek istemiyorum. Aa, zehir attım. Abo. Buz büyücüsü atacaktım bak. Gece bir de oynamanın şeyi bu. Laneti. Barbar halini attı çünkü ana kulemi açacağım. Git git goblin şey adam. Daha da uzağa git. Bir tane goblin için ne kadar geri gitti. Bir tane hamle hatamız oldu. O da canın sağ olsun ben giderim. Dın, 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 dın. Gece bir de oynayınca böyle oluyor. Gece 3'te sakın Clash Royale oynamayın. <laughs> <laughs> Among Us geldi götümü sikti. <laughs> Ben ne yaşıyorum şu an? <laughs> Ne, şu an maçın bitmesi lazım ama. Neyse ya şu an daha bitmedi, yapacak bir şey yok. Ama bitecek yakın. Bu Mega Şövalye ölmeyecek herhalde ya. Ya gerçekten ölmeyecek. Kesin de zehir olacak. Çünkü ne atacak? İskelet atacak. Çok belli değil mi? Tamam sonra atacaktı. Artık atmayacak ben zehir attım diye. Evet bravo. Bunu şu emoji atayım. O anlar. Bence siz de anlamışsınızdır da o emojinin anlamını neyse. Saldın mı? İyi oyun dediğine göre. Bir oyun diyorsun ama salmıyorsun. Keşke salsan. Nereye attın onu? O kadar da mal değilim yani. Şöyle garanti olsun diye zehir de attım. Bak kanka. Sonda biraz zorladı ama yani o da ben biraz şey olduğum için. Neyse. Şimdi 3 maç atalım sonra ben artık uyuyayım artık yeter. <laughs> Zaten <laughs> maçın ortasında şarkı markı falan filan söylemeye başlıyorum. Kafayı yerim. Dur şu ödüllerimizi alalım. Ya şu yerde en lezzetli kurabiyeler var. Of. Oo. Oo, yani iyi mi kötü mü bilemedim. Neyse iyidir herhalde. Şu an kurabiye olsa da yesem ya. Of çok güzel olurdu. Ne zaman bitiyor lan? 10 saatte bitiyor. 10 saatte ben bunu alırım ya. Mı? Galiba bir iki video daha çıkarmak lazım olacak <laughs> almak istiyorsam. Neyse. Bu maç ve bu video 3 maç atarım. Bir sonraki video 3 maç atarım herhalde daha olur. Değil mi? 2.6 mı oynuyorsun? Ne yapıyorsun? Direkt kasırga atarım ha.
Keşke şu an şarkı dinleyebilsem. Ama dinleyemem. Video çekiyorum. Şu an video çekmesem mesela Spotify'dan açmış şey yapardım. Ya özelliğini basacağım zaten belli. O domuzcuk destesini mi oynuyor acaba, ne yapıyor? Sanırım o yani, şu an daha mantıklı bir şey gelmedi aklıma. Goblin kafesi falan var. Yani adamın yakın menzili yok. Neyse soldan oynamadı mı? Maçı mı saldın? Çok mutlu olurdum ha. Keşke. Bu arada yani domuz çıkarmasından korkmuyorum. Kasırgan masırgan var. Sonra da kraliçeyi döndürüyor galiba. Yani dümdüz böyle temizliyoruz. Vurma ama ya. Bir tane vurdu neyse. Kraliçe tamamıyla temizleyecek ya şimdi oraya. Çok sinir bozucu. Buz büyücüsü ölmeden keşke temizleyebilsek. Yani şu an değil. 2x'te ama benim zamanım gelecek. Yani zehir pozisyonu. Ama yok ya, şövalye vurduğu için artık bence değil. Ve yine aynı şeyler yapacağız. Ben arkadan şövalye atacağım. Bu da benim mezarlık için güzel şeyim. Yani mezarlık atmam için. Burada kuleyle atmak istemiyorum. Böyle atacağım. Neden? Çünkü yani. Baba tahmin ediyor. Şövalye yürü. Of yürüm oğluma. Oo. Şu an bence güzel hasar çıkartabiliriz. Değil mi? Vurun bir tane. Tamamdır. Okey. Böyle atacağım. Domuzcuk atacağını tahmin ettim ama yok, atmadı. Zeki çıktı. Ölmedim hala. Deprem yok mu oğlum bu adam niye hiç deprem atmıyor? Oo, çok iyi mezarlık. Ama keşke artık yavru ejderha alsa da. Özellik yetişecek o yüzden çok şey yok. Ama tamam, özellik atmadı, çok iyi. Ya şu an maç dümdüz benim elimde. Onlar hiç vuramaz.
Deprem yok, onu anlamadım ki. Hatta şu an bile bitmiş olması lazım maçın. Adam hatta salmış bile olabilir. Yok. Ama artık bitmesi lazım maç. Ya adam sadece uzatıyor işte. Uzatma oğlum. Buradan kazanma ihtimali ben düşünmüyorum ya. Olabilir mi? Heh, depremini kullan artık. Bak kasırga atacaktım. Yanlışlıkla elim yine şeye gitti. Zehire gitti. Aa, din, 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 din. Tamam, ben mezarlıkla hasar vuramıyorsam o zaman zehir döndürürüm. Değil mi? Anti deprem. Çok da anti deprem olmadı gibi ya. <laughs> Yanlış mı yaptım? Ama şöyle anladı da yani. Oo. Neden böyle bir şey yaptı? Bana daha çok şu an XS kazandırdı aslında. WhatsApp mesaj yine. Bence şu an hata yaptı ya orada. O kadar kartım varken. Sizi şöyle çekelim. Ben topun kırması önemli değil. Bunları böyle keseriz. Bak sonda bir internet şey oldu ha. Bu maçta güzel kazandık ha. Bu maçı da hakkıyla kazandık. Zaten en başta söylüyordum yani ama güzel yakınlaşmış, helal olsun 500 için. Benim mezarlıklar hiç vurmuyordu ya, ben ona gerçekten şaşırdım. Acaba deprem mi atıyordu, ben mi fark etmiyorum. Gece uykusundan. Mezarlığıma deprem atıyordu da. Adam sadece iskelet buzlu atıyor, savunuyordu ya. Anlamadım ki. Bir tane daha 4 yıldız olsa keşke be. Keşke olsa. Oo güzel. Joker kartı da aldık. Bu video herhalde biraz kısa oldu ama yapacak bir şey yok. Bunu da bir sonraki videoda alırım diye tahmin ediyorum. Görüşmek üzere. Ben bir sonraki videoyu çekmeye. <laughs>